Alevlenmemiz için bir kıvılcım yeter.
Sonunda bak sonunda bir Seddülbahir haritası.
Soldiers, today the
Sabahtandır yarım saat belki bir saattir arıyorum. Uçağı da alamadım Allah kahretsin. Uçağı da aldılar amına koyayım. Yok. Harita yok. Götüne mi soktu EA bunu, sunucuda mı yok anlamıyorum ki. Allah Allah. Ama sonunda buldum. Kaza bela olmadan sonunda Çanakkale'yi savunacağız. Ki gelmeye de başlıyorlar hadi. Seri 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 seri. Kulaktan cızırtı gelmiyordur ya mikrofondan. Ulan
Tayyare görüldü.
tayyare düştün sandım. Hiç de vuramadım tayyareye.
Dikkat! Düşman askeri!
Ay ay. Amına koy. Onu vuramadım lan. Ama seni vururum. Seni kaçırmam. Oğlum keyfim yerine geldi lan. Şunu da vurur muyum? Ha, o kadar da değil yani. Değil mi? O kadar da değil hocam. O kadar da abartmayalım. Değil mi lan burada? Yok. Vallahi keyfim yerine geldi ya. Ha? Şunu vururum ama kaçırmam. Ha. Oh be. Ulan sinirli sinirli girdim oyuna dedim. Bok gibi video çıkar şimdi. Bir de dün de hastaydım. Hastayken çekeyim dedim.
Bir düşman askeri görüldü.
Bok gibi şey yani hiçbir şeye. Ben niye maske çakıyorum? Maske değil lan. QQ. Yani hiç güzel değil ya.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Böyle mıymıntı mıymıntı oynuyorum sadece.
We have lost objective Apples.
Aklıma bir şey gelmiyor söyleyecek falan. Şu anda çok konuşuyorum sanki ama.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Gördüm de 72 vurdum. Başkası aldı. Kill assist de gelmedi. Kalk ayağa amına koyayım.
Şurada hasım askeri.
Asım askeri. Aşağı düşeceğim lan. Az kalsın düşüyordum. Ha. Hadi oğlum hadi. Bugün ayın kaçı? 28'i bugün. Bugün Galatasaray Beşiktaş maçı var. Kim alır? Galatasaray alır ya bence. Genelde Galatasaray 2-1 falan bitiyor o maçta ama bence 3-1 Galatasaray
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
alacak diye tahmin ediyorum. 61 vurdum amına koyayım. Trabzon.
Düşman askeri görüldü.
Ha, bu sefer vurdum. Alırlar bence ya. Siz bu videoyu izleyince zaten, siz bu videoyu izlediğinizde maç bitmiş olur tabii ki ama
Hasım askeri o tarafta.
kaçında atarım ben bu videoyu? 29'unda atarım. Aynen yarın lan. Yarın atayım. Cumhuriyet Bayramı'nda, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda atayım. 101. yılımız kutlu olsun gençler. Ve kendini genç hissedenler, çocuklar, 101. yılımız kutlu olsun. 101. yıla özel şunu vuracağım. Yok, vuramadım. Oğlum çok yakın uçuyorsun lan. Yalnız benim mermim bitti. Benim mermim bitti.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Ha! Allah razı olsun sana. Pişman kedi vurdu. Hiç de görmedim var ya. Hiç de görmedim.
We have lost objective Apples.
Dur şuradan. Benim manga niye boş abi? Niye kimse benim mangaya gelmiyor? Şunu uçak savarla bir... Sen mi gelsene bir daha? Bir daha bir gelsene. Bir oradan bir dön gel. Nerede uçak savar hocam?
Bir düşman tayyaresi tespit edildi.
Gel, bekliyorum seni, gel.
We are losing objective Butter.
Nerede lan? Ha, geliyor, gel.
Düşman tayyaresi!
Gel gel gel.
We have lost objective Butter.
Lan! Bölge düşüyor lan. Çıkın vurun oğlum. Az siktir, bölge düştü.
We have lost the sector.
Az siktir, bu mal ne yapıyor? Az siktir. Buradan geliyor. Kaçamıyorum, sıkıştı. Lan kolum yok, yemin ediyorum vuramayacaktım az kalsın. Lan siktir. Siktir. Vuramadım. Olmadı. Aldılar. Gözleri ne olmuş lan onun gözlerine? Aa, umarım sesi iyi geliyordur ya. Bildirim gelmiş lan. Ne bildirimi? Az önce bir denedim, mikrofondan cızırtı geliyor böyle. Otur da şu an sesim ya. Bunlar böyle takılıyor kendi çaplarında. Az önce şey gözcü mü oynasam yine ya? Bir cızırtı geliyor. O kadar kötü ki. Yani benim kulaklık leş, haşa dolmuş. Şu an öyle bir şey yoktur umarım. Onu benim düzeltmem lazım. Benim yeni bir kulaklık almam lazım kendime.
We are losing objective Apples.
Benim taarruz oynamam lazımdı ya. Kim hile lan? 23'e 0. Bunlar belli. Bunlar bu sunucuda hep oynuyorlar ya. İyi uçak kullanır bunlar. Bunları görüyorum ben çünkü. Lan tayyare. Abi ben şu an çok yanlış bir silah var ya elimde.
Şu an elimde çok yanlış bir
Bir asker görüldü.
We have taken objective Butter.
silahla adam vurmaya çalışıyorum. Ve vuramıyorum. Şu malı vurur muyum? Elimin ayarına sokam. Harbi elimin ayarına sokam.
We have taken objective Apples.
Vurdular bir de onu. Şunu vurayım lan bari. Az siktir, onu kırmışlar. Tamirci yok mu? Tamirci yok mu tamirci?
Düşman muhribi dikkat!
Ha? Selamun aleyküm sana da birader.
We have lost objective Butter.
Yön değiştirdi. Vuramam artık. Vuramam onu. Lan mal gibi oynuyorum ya. Ne güzel oynuyordum oyunun başı. Ne oldu bir anda? Muhrip bana sıkıyor. Koca gemi beni vuruyor, koca gemi. Adamları vur.
Yukarı bakın! Tayyare!
O ne biçim laftı amına. Yani kalabalık yerdeki insanları vur. Siktir ya. Sesi de gelmişti bunun. Beni vurdu geri gidiyor amına koyayım. Böyle bir saçmalık olamaz. Şuradan şunu al. Tamir aletini al. Ha. Senin ağzına sıçtım. Senin ağzına sıçtım. Senin ağzına sıçtım. Beni vurmazlarsa tabii. Bak bana geliyor.
Half of the enemy forces are gone.
Ay. Sıçacağım şimdi ya. Allah. Ver şu taarruzu. Çarım ben mangaya girmemişim lan. Sabahtandır tek başıma oynuyorum.
Makinalı tüfek! Düşman! Düşman hücum kıtası askeri!
Lan hücum kıtası askere.
We are losing objective Apples.
5 mermim kaldı lan. Adam orada lan.
Düşman gözcüsü görüldü.
Kim vurdu lan beni? Havan atıyorsun. Ulan Angut nereye gidiyorsun? Yanındayım ben. Mal. Aa, arkadan vurdular lan beni. Aa.
We are losing objective apples.
Öldüm amına. A da gidiyor. A'yı tutun lan. Tutun oğlum A'yı. Ha, A'yı tutuyorlar lan bizimkiler. A'yı tutun. Salmayın. Bu vatanı salmayın. Bu vatan... Ulan adamın üstünde doğasın. Doğmadım gittim. Ne yapacaksın? Uçağı mı vurmaya çalışıyorsun? Salmayın oğlum. Taarruz edin. Da. Çekil lan. Taarruz edin. Saldır adamı. Sisleyin. Amına koyayım. Fena alak var. Adam baklı baklı gidiyor benim adam. Bizim adama bomba at.
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin. Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin.
Bizim adamları bombalıyorum mal gibi. Tabancayı alamıyorum. Ne oluyor lan? 184 MS amına koyayım. Ecem laklı laklı oynuyorum. Ya sıçarım böyle iş ama ha. Adam var lan gözümün önünde. Nereden geldin bir anda MS ya? 354 oldu. Ne oluyor amına koyayım? Porno mu izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? 1200. Çüş. Çüş. Düzeldi ha. Kaldırmayın lan beni. 234 oldu yine. Ne oluyor? Arkada biri var, o mangası. Ha. 164 oldu, ne oluyor amına koyacağım ya. Tabancayı alamıyorum elime ya. Oğlum silah alamıyorum elime.
We are losing objective apples.
Yakınlaştıramıyorum. Oyun eğilemiyorum. Ne oluyor lan? Ateş edebiliyorum ama. Bok amına koyayım oyun senin ben.
Return to the combat area.
Zıplayamıyorum. Sıçamıyorum. Sıçamıyorum ne alaka lan? La oğlum. La! Sikeceğim ben ağzını. Allahu Ekber yapıyorum bari. Mal gibi sıkarak gidiyorum. Öldüm amına koyarım böyle oyunun ama ha.
We are losing objective apples.
Sikerim bagına ya. 93 MS. 324 MS ya. Ne oluyor ya? Bir ne oluyor? Bir video çekelim dedik.
We have lost objective apples.
Geç. Sabahtandır oyun arıyoruz dedik. Tedbir bahir bulduk dedik. Ya sıçtık amına koyayım ya. Azaltmışlar. Ya sıçarım ya. Sıçarım böyle iş ama.
We have taken objective Apples.
Oğlum sen oradasın, adamlar gözün önünde, mal mısınız? Sercan geleceksen gel sen de be. Geleceksen gel kaldır. Koyayım ya. Buna koyayım hakikaten ya. Kim o böğüren?
Return to the combat area. Return to the combat area.
Ne koyduğumun oyunu ya. Nasıl sokarım ya? Sıçarım yemin ediyorum, bütün oynama hevesim kaldı ya. Kaldırabileceğim mi lan? Böyle şey dışındaydım. Kaldıramazsın, kaldıramazsın. Bölge dışındaydım. Ecem ya, yemin ediyorum bütün oynama hevesimin içine sıçtı oyun ya. Hevesini siktiğimin oyunu ya.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Return to the combat area.
De bir yere gitmiyorum ya.
Seconds remain.
8 canı kalmış. Ha bak hala donuyor. Hala donuyor. İşte interneti hala donuyor. 924 MS. Ne yapsam ben bu videoyu atmasam mı ya? Ama videoyu atmam lazım. Uçağı da aldılar. 714 MS Allah'ım. Sikerim ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum videoyu burada. Bakarım böyle oyuna ya. Bakarım böyle internete daha doğrusu. Sikerim böyle interneti. Uçağı aldım dur. Bir kere bombalayayım. O da bunu da yapamadım.